Yok senin tavana inanmıyorum diye.
İnanmıyorlar ya, ben nasıl inanmadıklarına şaşırıyorum ya.
Ah, yemin ederim Aysel'in dolabından şimdi çıkarttık.
Oha.
Ne kadarlık kalmış ki bu Aysel?
Bu 15 senelik tava.
<laughs> Silsene bak.
Annem arada çıkartıyor altlarını.
Bak.
Dur bakayım.
Sil sil.
Nerede? Bak.
Dikkat et, yakma elini.
Gördün mü?
Aa, hiç işine de yok.
İnanmayanlara.
Hı?
Kamerayı kapatıp işine de yok.
Değil mi?
Aysel gördün mü? Ha?
Bir de suya tut kızım onu şimdi.
Dur dur. Aha.
Aa, şuraya bak.
Bak.
Gördün mü şunu?
Ama bak bunu hiç vurmadan çıkart.
Oha.
Kaldı, evet, oraları yapmamız lazım. Ben görsünler diye hızlı hızlı yaptım hemen. Ah, gördün mü Aysel? Bir de uğraş.